Bozuk yollar, tozlu kaldırımlar, çöp karıştıran yaşlı bir amca utandırır insanlığımdan. Bana bakıp gülümser, nem alır insanların artığından. Gözleriyle anlatır hikayesini, bahseder nasıl tek kaldığından. Bozuk insanlar, kirli yüzler, süzerler amcayı, bakarlar üstten. Küçük görürler, kendileri küçülmüşken, hepsi çöpten çıkmıştır aslında. Bütün kibirleri belki de bu yüzden. Yıkık evler, aykırı bir yaşam, sahipsizlik der, sahipsizlik başa bela. Ne arayan var, ne soran, hep mi yenilir bu hayatta yalnız kalan? Şimdi hangi yol düzlüğe çıkar? Nasıl bakar yokuşlar yüzüne? N'oldu evine, evladına, dostuna, kardeşine, eşine? Günahın neydi be amca? Nasıl düştün bu derdin içine? Burası dünya evlat, kimse düşmez. Herkes bir şekilde itilir bu ateşin içine. Bir park, bir bahçe, bir bank, sislidir etraf. Ayaz bir sabah, çim kokusu, üstü başı toprak. Üstünde geceden kalma çiğ tanesi, geçenlerden kalma biraz erzak. Uzatmazlar ellerini, kaçırırlar gözlerini. Hepsi senden değil amca, düşmekten korkar. Keder kokar toprak, yardım etmez sokak. Etrafında fısıldar gölgeler, el uzatmaz, kaldırımlar ıslak. Alçaktan bakan nasıl görür düşeni, gözleri ahmak. Zihinlerinde pembe dünya masalı, ellerinde bir avuç kara toprak. Şimdi kaybolur gece, güneş bataklığında. Tonla ayna var, bakamaz kimse, korkar karanlığından. İnsanlık şeytan sofrasında ekmek veya su, kader mezatında. Vicdan, nefs, kalp, ağıt yakar artık insanlık mezarında.